İlke Emeklilik Sosyal Güvenlik Uzmanı Erhan Nacar, Türkiye'de Emeklilik Köşesi'ni sunar. Evet sevgili izleyicilerimiz, her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlere Ankara'dan, Kızılay Meydanı'ndan İlke Emeklilik'ten sesleniyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın emeklilik konusunda merak ettiği tüm soruları, tüm yanıtları İlke Emeklilik Sosyal Güvenlik uzmanlarımız sizlere yanıtlıyor, sizleri bilgilendiriyor. Bu hafta bizler yine Ankara'ya geldik. Yanımızda İlke Emeklilik'ten Sosyal Güvenlik Uzmanı Serdar Bey var. Hemen Serdar Bey'e sorularımızı yöneteceğiz. Hemen söyleyeyim, bu sorular Avrupa'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımızdan gelen sorular. Biz bu soruları sosyal güvenlik uzmanlarımıza soruyoruz ve yanıtını sizlere veriyoruz. Serdar Bey, aynı zamanda Serdar Bey sosyal güvenlik uzmanı ve uzun yıllar SGK'da çalışmış, dış işlerden çalışmış ve emekli olmuş. Serdar Bey, SGK yani Sosyal Güvenlik Kurumu borçlanma talep formunda küçük bir değişiklik yaptı.
Evet.
Ve bu değişiklik nedir? Bu değişikliğin vatandaşlarımıza ne gibi faydası vardır? Bu hafta bu konuda izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Ahmet Bey, sizin de dediğiniz gibi Sosyal Güvenlik Kurumu borçlanma talep formunda küçük bir değişiklik yaptı. Ama bu küçük değişiklik eğer olumlu olarak kullanabilirseniz yurt dışındaki vatandaşlarımız açısından aylıklarınızda asgari 300-400 liralık bir fark sağlayacaktır. Öncelikle ben şöyle küçük bir bilgi vermeye çalışayım. Şimdi bildiğiniz gibi 3201 sayılı borçlanma kanununa göre yurt dışında çalışılan sürenin istediğiniz kadarını borçlanma hakkına sahipsiniz. Ancak kendilerine kısmi aylık bağlanan vatandaşlarımız bu haktan yoksun. Kanun gereği ya aylığa yetecek kadarını borçlanacak ya da yurt dışındaki tüm çalışma süresini borçlanacak. Ayda yetecek kadarını borçlanmak istediğinde kurum bugüne kadar en son çalıştığı tarihten geriye doğru borçlanma yapıyordu. Bu süreler de 2000'li yılları kapsadığı için aylıklarına müthiş bir düşme oluyor. 700-750 lira civarına kadar aylıklarda düşme yapıyordu. Ancak son yapılan matbularındaki değişiklikle kurum kısmi aylık alanların borçlanmasıyla ilgili tarihlerini kendilerini belirleme hakkı verdi. Bu hakkı iyi kullandığınız takdirde 700-750 lira olacak aylığınız Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından bugün için 1150 lira seviyesine kadar çıkmak durumunda. Daha belki konuşmalarımızda da söylediğimiz gibi aylıkları belirleyici en önemli unsur 31.12.1999 tarihinden önceki sürelerin borçlandırılmasıdır. Şimdi siz bu matbuyu doldururken çalıştığınız işten ayrıldığınız en son tarihten değil 99'dan önceki süreleri borçlandığınız zaman aylığınız bugünün rakamıyla asgari 300-400 lira daha iyi bir seviyeye gelecek.
Ama bu formları doldururken de bir sosyal güvenlik uzmanına danışmak, onunla birlikte yapmak çok önemli değil mi?
Mutlaka. Bakın kanun der ki erkekler için çalıştığı süreler ile her iki çalışma arasında bir yıla kadar boşta geçen süreleri borçlanma hakkına sahipler.
Öyle bir durumlar olabilir ki bu iki çalışma arasındaki bir yıla kadar boşa geçen sürelerden bir haber olan bir vatandaşımız mecburen 2000'li yıllara sarktığında aylığında düşme olacaktır. Bu konuda bilgi sahibi, çekirdekten yetişen, hakikaten bu işten uzman olan birisinden yardım aldığı takdirde bu hatayı yapmayacak, aylığının bugün rakamıyla 1150 lira seviyesine çıkmasını sağlayacaktır.
Zaten SGK'da sık sık değişiklikler oluyor. Bu kanunlardan çoğu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bilgisi olmuyor.
Evet, zaten ilke emeklilik olarak bizim en büyük düşüncemiz, hedeflerimizden bir tanesi yasalarda, yönetmeliklerde, genelgelerde, hatta bir matbuda yapılan vatandaşlarımızın lehine olacak değişiklikleri en kısa sürede sizler vasıtasıyla yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza iletmek, onları haberdar etmek.
Zaten sizin bu değişikliklerden anında haberiniz oluyor.
Tabii ki yani hem kuruma yakın olup temasta bulunmamız, hem her sabah SGK sitesinden yapılan değişiklikleri öğrenerek bir an önce sizlerin vasıtasıyla Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz Serdar Bey bu haftaki verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İlke Emeklilik, Sosyal Güvenlik Uzmanı Erhan Nacar, Türkiye'de Emeklilik Köşesi'ni sundu.